Ve sonunda geldi. Eternal Fire stickerları geldi. on dört T L'lik kapsüllerden çıkartarak alabiliyoruz. Ben de video içerisinde sizlerle birlikte açılış yapacağım. Ama dur, böyle bir giriş olmadı. Herkese selam, ben sahinchez, kanalıma hoş geldin. Bugün dört Mayıs, temsilcimiz Eternal Fire'ın da elemelerini geçip katılmaya hak kazandığı büyük Major turnuvasına, yani büyük Major turnuvasına beş gün kaldı. Ve bugün gece gelen güncelleme ile birlikte şu anda bu videoyu yapıyorken saat dört. Çünkü gece dört, beş dakika önce falan geldi bu güncelleme. Güncelleme ile birlikte neler geldi hadi birlikte bakalım. Güncelleme yapıp oyuna girdiğimizde ana ekranda, yani oyunun ana menüsünde ilk olarak bizi Antwerp iki bin yirmi iki başlığı altında alt taraftaki yeni menü karşılıyor. Buradan Viewer Pass, Stickers, Autographs and More. Yani buraya tıklayarak direkt olarak oyuna yeni gelen itemleri görebiliyorsunuz. Buradan bir pass, bir de iki yüz elli, ya biri yüz kırk üç lira, biri iki yüz elli lira olmak üzere iki tane paket var. Bunu aldıktan sonra seçim tokeni yapabiliyoruz. Bunlarla birlikte de hangi takımların hangi turu geçeceğini tahmin ederek oyun içinde daha fazla item, e, majör turnuvasına ait olan gördüğünüz broş gibi, ya bu majör turnuvasına ait broş değil ama şu broşlardan birinin majöre ait olanını kazanabiliyorsunuz. Diğer tarafta Legend Stickers var. Bu paketin içinde de Legends aşamasına, yani majör için Legend aşamasına katılan, e, takımların stickerları var. Daha üst seviye takımlar bulunuyor burada. Bunun içinden Legends Autographs'a bastığımız zaman da burada da oyuncuların imzaları var. Yani Legends aşamasına kalmış olan takımlarda oynayan beşinci ilk beşini oluşturan oyunculardan oluşan stickerlar oluşuyor. Legends aşamasından sonra da Challenger sticker'a bastığımız zaman bu sefer de de daha sonraki sekizliğe kalmış. Yani Challenger, Challengers aşamasına kalmış takımların stickerları bulunuyor buradan da. Ve geldik bizi ilgilendiren asıl kısma, Contender Sticker kısmına. Çünkü bizim hem takımımızın Eternal Fire'ın hem de oyuncularımızın stickerları bu kısımda bulunuyor. Sol tarafta Contender Stickers kısmına bastığımız zaman takımların logolarını görüyoruz. Ve ilk sırada Eternal Fire'ın sticker'ı ve Eternal Fire yazısıyla birlikte güzel bir çıkartma sticker karşılıyor bizi. Alt tarafa geldiğimiz zaman daha simli, daha süslü ve haliyle daha pahalı olan Eternal Fire Glitter halli bir skin, e, sticker var karşımızda. Ve son olarak biraz daha aşağıya indiğimiz zaman Eternal Fire'ın holo çıkartması, yani holo sticker'ımız bulunuyor. En pahalı ve en güzel olan da bu oluyor. Buradan diğer takımların stickerlarına da bakabilirsiniz. Bu kapsülü on dört liraya açabiliyoruz. Şu anda açmayacağım. Birazdan videoyu halledip menüye döndüğümde açacağım. Onu da videoya ekleyeceğim. Buradan eğer kapsülden istediğinizi çıkartamazsanız direkt olarak pazardan alabilirsiniz. Ben ne çıkartacağım çok meraklıyım şu anda. Ama kasa açmaya, yani kapsül açmaya geçmeden önce sağ taraftan Contenders Autographs kısmından teker teker şöyle Xantares'in, şurada Woxic'in, bu da çok güzel duruyor. Çok güzel yapmışlar bunda. Bu, bu imza olayı tamamen oyuncuların adlarının e, yazılı şekilde nasıl duracağının düzenlenmesi gibi bir şey denilebilir. Kendi imzaları gibi bir şey. Burada İmorr'un dördüncü oyuncumuz olarak Calyx'in ve son olarak xfloud'un sticker'ını sağ taraftan Autographs kısmından bulabilirsiniz. Biraz daha aşağıya geldiğimiz zaman daha simli olan biraz daha aşağıya geldiğimiz zaman daha simli olan modellere karşılaşıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Xantares'in, Daha sonra Woxic'in, Imorr'un, Calyx'in ve xfloud'un ve daha da aşağılara geldiğimizden biraz önce takım logosunda olduğu gibi daha pahalı, en pahalı ve en güzel hali olan hololar karşımızda ve aralarında en güzel duran bence Calyx. Neyse, şu an çok heyecanlıyım. Ana menüye dönerek üç dört tane e, hem takım stickerlarından hem de oyuncu stickerlarından açmayı düşünüyorum. Hadi biraz kapsül açalım. Çok heyecanlıyım. Çıkarabilecek miyim merak ediyorum. İlk olarak oyuncu stickerlarını denemek istiyorum. O yüzden otograf kapsülünü aldım ve bakalım. Ay. Ah. Şu anda bu ses kaydını sonradan aldım. İlk sticker denememde Eternal Fire sticker'ı çıkardığım için saat gece dört, hatta dört kırk beş olmuş. Bayağı bir bağırdığım için kardeşim uyandı. Mecbur videonun sesini kapatmak zorunda kaldım. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hadi görüşürüz.